Steam ve Epic Games gibi dijital oyun mağazaları Türkiye'de yasaklanabilir. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bununla alakalı birçok söylenti vardı. Hatta dün bu konu hakkında bir Reels paylaştım, bir kısa video paylaştım. Anlık olarak daha 24 saat geçmeden yüz binlerce kişi izlemiş. Bine yakında bir yorum gelmiş. Hatta oradaki kardeşlerimiz oyunuma dokunma hashtag ile sosyal medyada kendilerini duyurmaya çalışıyorlar. Bu yasa tasarısından bir an önce vazgeçilmesi gerekliliğini bu hashtagle belirtiyorlar. Ben de buradaki dostlarımıza katılıyorum. Bu konuda destek vermek isterim açıkçası. Çünkü buradaki yaptırımlar oyun severleri çoğu anlamda etkileyebilir. Artık dijital oyun platformları, dijital oyun mağazaları Türkiye'de bir temsilci bulundurmak zorunda. Yani bunu yapmazlarsa önce idari para cezası işte 1 milyon, 5 milyon, 30 milyona kadar çıkıyor. Yetmezse %50 bant daraltması, yine temsilci bulundurmazsa %90'a kadar bir bant daraltmasına gidecekler ki %90 demek neredeyse tamamen erişim engeli demek. Umarım bu tarz bir durumla karşı karşıya kalmayız. Ya zaten ben bildim bileli Steam'in Avrupa tarafında bir tek Almanya'da temsilcisi var. Diğer ülkelerde falan herhangi bir temsilcisi bulunmuyor. Ülkemize gelmez ya ben de çok umursamıyorum da diyebilir. Çünkü biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda Steam TL'yi bırakıp tamamen dolar kuruna geçmişti. Burada aslında pek de Türkleri umursamadığını da düşünebiliriz. Tamamen dolar kurundan oyunları almaya devam ediyoruz. Eğer böyle bir durumda dersek Steam ya Türkiye pazarı zaten benim için önemli değil, çok da umurumda da değil açıkçası dediği noktada burada en büyük yarayı biz ve oyun sever dostlarımız alabilir. Bu tabi sadece Steam'le sınırlı değil. Epic Games, yine Xbox, bunun yanında PlayStation Store gibi birçok işte EA App gibi bütün bu dijital oyun mağazalarına engel gelebilir. Yani bir temsilci bulundurmak zorundalar. Bunu da belirteyim. Bununla beraber de BTK'nın eli güçlenmiş olacak. BTK şunu diyecek, yani eğer bir temsilci atandığı takdirde kardeşim bu oyun benim ülkemde zararlı. Özellikle belli yaş grubunu etkiliyor. Bu oyunu kaldırmanı istiyorum dediği noktada işte Epic Games veya Steam o oyunu kütüphanesinden kaldırmak zorunda olacak. Yani Türkiye'ye erişime kapalı hale gelecek. Veriler talep edilecek. Hangi algoritmaların kullanıldığını Türkiye bu noktadan sonra talep edebilecek gibi birçok verileri de anlık olarak Türkiye isteyebilecek. BTK bunları talep edebilecek. Bu noktada firmaların açıkçası pek de bu durum işine gelir mi? Gelmeyebilir. Ben verilerimi paylaşmak istemiyorum, Türkiye ile herhangi bir kamu kuruluşuyla paylaşmak istemiyorum dediği noktada sıkıntı çıkabilir. Yani direkt temsilciyi atamaz. Türkiye'dekiler de ne hali varsa görsün, oyuncular benim oradaki pazar payım çok küçük deyip konunun önünü direkt kesebilir. Umarım bu durum gerçekleşmez. Umarım bir temsilci zorunluluğundan ötürü oyun severlere bir kısıtlama gelmez. Tabii bunun belli bir aşaması olacak. En son aşamaya gelindiği takdirde dediğim gibi neredeyse tamamen erişim engeli gibi bir şeyle karşı karşıya kalacağız. %90 bir bant kısıtlaması zaten erişim engelinin biraz daha hafifletilmiş hali diyebiliriz. %10'luk bantla neler yapılır? Tabii buralar çok büyük soru işareti. Demem o ki dijital oyun mağazalarına da artık temsilci bulundurma zorunluluğu gelecek.
Tamamen bu tasarı bir taslak aşamasında işte meclise gidecek, onaylanacak vesaire gibi durumlarda ilerleyen dönemlerde olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu konunun takipçisi olacağım. Konuyla alakalı resmi bir gelişme olduğu takdirde önce kısa video, daha sonra da haftalık dozda veya tekil bir videoda mutlaka sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu tarz içerikler için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Özellikle bu konu hakkındaki yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.